Sorularına devam ediyoruz. Güzel bir limit sorusu, basit ama önce logaritmanın içini şurada bir değerlendirelim. Arkadaşlar x üçe giderken bir belirsizlik durumu yok. Burası sıfırdan büyük ve birden farklı. X yerine hemen ne koydum? üç. üçün küpü yirmi yedi. Hemen yazıyorum. Logaritma x üçe giderken bu arada beş tabanında x yerine üç koyduğumda yirmi yedi eksi iki, yani logaritma beş tabanında yirmi beş. O da logaritma beş tabanında beşin karesi. Buradan da cevap iki çıkacak. Geldik bir diğer sorumuza. Limit x ikiye giderken fonksiyon değerini soruyor. Hemen köklü ifade var, ona dikkat ediyorum. Burada logaritma fonksiyonu, ona dikkat. Önce bir yazalım bakalım belirsizlik var mı? X yerine iki koyduk. Burası ikinin küpü oldu direktmen. X yerine iki, x ikiye giderken değil mi? iki oldu. Burası sekiz oldu. Eksi. Şimdi x yerine iki koyuyorum. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Logaritma iki tabanında x yerine iki koyduğumda sekiz oldu burası da. Bölü küp kök. Buradan ne yazacağız? X yerine iki gitti. iki eksi üç. Dikkat ettiyseniz kök içi negatif geldi. Bakalım. Burası sekiz eksi. Şurayı şöyle yazabilirsiniz. Logaritma iki, sekizi de iki üzeri üç. Bu başa gelir üç olarak. Burası bir zaten sekiz eksi üçten. Burası beş olur. Tamam. Payda beş oldu. Devam ediyorum. Burası da arkadaşlar küp kök eksi bir. Biliyorsunuz küplü köklerde yani aynısını alabilirsiniz. beş bölü eksi bir. Onun cevabı da eksi beş olacaktır sevgili arkadaşlar. Geldik bir sonraki sorumuza. Bu soru sınavda çıkmıştı. Benzeri hatırlarsanız burada bir fx fonksiyonu verilmiş. O halde limit x üçe giderken f fonksiyonunun tersi dx ve artı üçü soruyor. Şunu hemen bir dağıtalım arkadaşlar. Limit x üçe giderken f'in tersinde x artı limit x üçe giderken üç. <clears throat> Sevgili arkadaşlar sabit sayının limiti kendisi. Buraya üç çıktı. Artı. Şimdi fonksiyonun tersinde x yerine üç koyacağım. Önce fonksiyon tersini bulacağım. Bakın arkadaşlar fonksiyon tersini nasıl buluyorum? Fx fonksiyonumuzu yazıyorum hemen. Fx fonksiyonu eşittir. Buradan siz de bakın. üç üzeri x artı bir eksi altı idi galiba. Doğrudur. Şimdi burada y eşittir. Y eşittir üç üzeri x artı bir eksi altı. Hemen y artı altı eşittir üç üzeri x artı bir dedim. Sevgili arkadaşlar bu tarz fonksiyonlarda x çekeceğim. Fakat buradan x'i nasıl çekeceğimi bilmiyorum. O yüzden logaritma şeklinde yazıyorum. Logaritma bakın bu ne demek? üç. Burada ne varmış? X artı bir. Bakın üç üzeri x artı bir y artı altıyı veriyor. Demek ki logaritma üç tabanda y artı altı. Bakın üç üzeri x artı bir y artı altıyı verecek. Bu şekilde yazılabilir. Şimdi x'i yalnız bırakıyorum burada. Logaritma üç tabanında y artı altı eksi bir eşittir x. Gördüğünüz gibi x'i buldum. X'i buldum. Şimdi x gördüğüm yere y gördüğüm yere x, x gördüğüm yere y yazdığımda fonksiyon tersini bulmuş olacağım. O halde logaritma üç tabanında x artı altı eksi bir olacak fonksiyonun tersi. Fonksiyon tersini bu şekilde buldum ve getiriyorum soruda yerine koyuyorum. Logaritma x üçe giderken tekrar yazıyorum arkadaşlar. Limit daha doğrusu özür dilerim. X üçe giderken fonksiyonun tersi burada neydi? Hemen bulmuştum. Logaritma, logaritma E, üç tabanında, logaritma üç tabanında x artı altı eksi bir buldum galiba. Hemen kontrol ediyorum. Doğru mu yazdım? Evet, doğru yazdım. Artı üç. Bu sabit sayının limiti arkadaşlar. Bunu bulmuştum biraz önce. Artı üç. Bunu hiç karıştırmanıza gerek yok. Şimdi burayı çözeceğiz. Şurayı çözeceğiz. X üçe giderken üç verdiğinizde dokuz olacak burası. Logaritma üç tabanında dokuz eksi bir. Logaritma üç tabanında dokuzu da üç üzeri iki yazabilirim. ikiyi de başa alırım. iki eksi birden iki oldu. Özür dilerim. iki eksi birden bir oldu. bir artı üç eşittir dört. Bu sorumuzun cevabı da dört olacaktı. Lütfen sarıp sarıp yeniden dinleyin. Kendiniz daha da temize çekebilirsiniz.